Bu videoda size kalp pillerinin nasıl takıldığını göstereceğim ve kalp pillerini tanıtmaya çalışacağım. Şimdi bu gösterdiğim fotoğrafta bir kalp pili görüyorsunuz. Bu pilde iki şey dikkatinizi çekecek. Birincisi bir kablo sistemi var. İkincisi de bu kablo sisteminin bağlı olduğu bir batarya var. Basitçe kalp pilleri bir kablo ve bir bataryadan oluşur ve bunlar daha sonra birbirine monte edilerek çalışan sistemlerdir. Peki kalp pili takma işlemi nasıl yapılır? Bunu şimdi size kısaca özetleyeceğim. Kalp pili takma işlemi için hasta steril bir şekilde anjiyografi laboratuvarına alınır. Genelde sol ya da sağ köprücük kemiğinin altı kullanılır ve sık olarak kullanılan taraf sol köprücük kemiğinin altıdır. İşleme başlamadan önce bu bölge steril olarak yıkanır. Küçük bir üç beş santimlik bir alanda kesi yapılır. Kesi yapıldıktan sonra bu bölge deri altı ve kaslara kadar açılır. Bir enjektörle girilerek o bu bölgenin altındaki damara, damara giriş sağlanır. Giriş sağlandıktan sonra bu iğnenin ucundan bir tel o damarın içine yönlendirilir ve bize rehberlik yapar bu tel. Daha sonra bu telin üzerinden bir kılıf gönderilir ve bu kılıf ve daha sonra bu tel geri alınır. Bu kılıfın içinden işte bu kablo yavaş yavaş damarın içinden itilerek önce damarın içinden, sonra sağ kulakçıktan geçer, sonra sağ kalp kapağının içinden geçer ve daha sonra da sağ karıncaya uygun pozisyona yerleştirilir. Bu yerleştirme işlemi tamamlandıktan sonra dışarıda kablo ile batarya birbirine doğruca bağlanır ve daha sonra steril şartlarda yine bu açılan yara bölgesinin içine doğru tabiri caizse gömülerek batarya ve kablo bu bölgeye saklanır. Daha sonra yara yeri dudakları kapatılır, dikişi atılarak bu bölge steril hale getirilerek iyileşme sürecine bırakılır. Aslında kalp pili takma işlemi dediğimiz prosedür buradan ibaret bir işlem. Yaklaşık başarılı ve sorunsuz bir işlem kırk beş dakika ile bir saat arasında takılacak pilin cinsine, kablo sayısına göre de değişerek yapılır. Güvenli işlemlerdir. Bu işte tecrübeli, bilgili ve ana işi bu olan hekimler tarafından çok daha hızlı, doğru ve başarılı bir şekilde yapılır kalp pili takma işlemi. Kalp pili takma işleminin daha sonrasında bu pilin doğru bir şekilde kontrollerinin yapılması gerekmektedir.